Arkadaşlar merhaba. Ee, konumuz P C X. Hayatımda ilk defa bir scooter'a bindim. Ee, genellikle e, Honda C B R, Ekstra Kawasaki Ninja'ya biniyordum. Ee, uzun yol motor değil, artı racing zevk işi. Ekstra biraz fazla yakıyor. İstanbul trafiği için uygun değil. Ee, P C X aldım yüz yirmi beşlik. Motor yüz yirmi beşlik ama e, bana göre İstanbul trafiği için çok uygun. Hız, hız konusuna gelirsek ben yüz onu geçemedim motorda. Ama e, geçenler varmış, öyle söylüyorlar. Yakıt olarak da full depo üç yüz elli lira alıyor. üç yüz elli lirayla da ortalama üç yüz yirmi üç yüz otuz kilometre falan yol yapabiliyorum İstanbul içinde. Uzun yol olarak da bir kere Bursa'ya gittim geldim. E, benim için rahattı. Yani bir sıkıntı yaşamadım. Bel ağrısı falan çekmedim yani. Rahat motordu. E, kullanıcılara tavsiye ederim, almak isteyenlere. Ben bunu yeni aldım. E, motorun üstünde yan koruma demiri var. Ekstradan bir çantası var. Telefon tutacağı ve ön cam var motorda. Ama motor renk olarak da çok güzel. Yani albenisi var, duruyor. Yani kullanıcı olarak tavsiye ederim. yüz yirmi beşlik P C X hem az yakıyor hem de yüz yirmi beşlik olmasına rağmen bana göre seri bir motor. Hani aralardan kaçıyor, böyle hantal bir motor değil. Ben çok beğendim. Bence güzel ve kullanışlı bir motor. Allah motor kullananlara kaza bela vermesin. Yolunuz bahtınız açık olsun. Kazasız sürüşler diliyorum. Teşekkür ediyorum.